Sayın veliler, sevgili öğrenciler, Sokrates Eğitim Danışmanlık Kurumu olarak sizlere hazırlamış bulunduğum sınav koçluğu ve aile eğitim danışmanlığı videolarımdan biri olan bu videomda sizlere başarının anahtarlarından biri olan motivasyon evet, konusunu, olgusunu anlatmaya, açıklamaya çalışacağım. Motivasyon nedir? Motivasyon nasıl yükselir? Motivasyon bir bireyin içten gelen duygularla bir işi başarma isteği, başarma arzusu ve motivasyon yükselmesi de bu arzunun e, gereksinimlere en iyi şekilde karşılayabilmek için çalışmayı teşvik edici iç sestir diyebiliriz. Bu konuda birçok motivasyon teorisi vardır ve motivasyon teorilerinden en önemlisi de Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi teorisidir. Maslow Amerikalı bir akademisyen ve psikologtur. bin dokuz yüz kırk üç yılında bu ihtiyaçlar teorisini e, ortaya atar. Şimdi e, Maslow'un ihtiyaçlar teorisi yaklaşık beş e, ana adımla özetlenir. Bu ana adımın e, birincisi fizyolojik ihtiyaçlardır. İkincisi güvenliktir. Üçüncüsü sevgidir. Dördüncüsü saygıdır. Beşincisi ise kendini gerçekleştirmedir. Sevgili öğrenciler, sizler üniversiteye hazırlıkta bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Bir üniversite hazırlık çalışması yapıyorsunuz. Tabii ki bu çalışmada motivasyonunuz önemli. Yani arzunuzu, isteğinizi, başarma arzunuzu, isteğinizi bir yıl boyunca üniversite sınavına kadar sürdürebilme ve artırarak sürdürebilme evet durumundasınız. Dolayısıyla burada üniversite seçerken de, program seçerken de size hayatta en iyi geliri, en iyi e, ekonomik koşulları, ondan sevgi, saygıyı ve kendini gerçekleştirme koşullarını sağlayabilecek olan meslekleri tabii ki tercih etmek isteyeceksiniz. Ama en önemlisi de sevdiğiniz mesleği ve bu e, ihtiyaçlar hiyerarşinizi evet sağlayacak e, kaynakları, geliri, ekonomiyi ve mutluluğu elde edebilecek meslek ve program seçeceksiniz. Şimdi dolayısıyla güvenlik e, ihtiyaçlarından önce gelen e, fizyolojik ihtiyaçlar sizin beslenmenizle, sağlığınızla, uykunuzla e, ilgili. Ayrıca e, güvenlik ihtiyacı dediğimiz e, zamanda bu barınmanızla da e, ilgilidir.
Dolayısıyla e, meslek seçerken elde edeceğiniz ekonomik gelirin size e, güvenlikli bir sitede oturmanızı, işte konforu yüksek bir evde veya villada oturmanızı, ayrıca işte e, size sorun yaratmayacak bir e, araba almanızı veya işte tatil yapmanızı sağlayacak e, yazlıklar almanızı, iyi bir ekonomik gelirinizin olması ve dünyayı gezmeyi e, isteyebileceğiniz de düşünülürse, o halde buna uygun geliri hayal etmeniz bir motivasyondur ve bu motivasyonu artırmak da sizin elinizdedir. Tabii ki bu motivasyonu artırabilmek, bu hayali, bu hedefler ve amaçları da unutmadan çalışmanıza bağlıdır. Düşünmenize bağlıdır. Sevgili öğrenciler, üniversite adayları, motivasyon artırımını sağlayacak olan araçlardan bir tanesi şirketlerde paradır. Dolayısıyla çalışanların çalışma arzusunu veya futbolda örneğin futbolcuların daha iyi oynayabilmesini sağlamak için de prim vererek motivasyon sağlanabilir. Dolayısıyla siz de kendinize motivasyon sağlayabilmeniz yollardan bir tanesi de dediğim gibi Maslow'un bu ihtiyaçlar hiyerarşisinin ikinci basamağında olan diyelim e, güvenlik hiyerarşisini de dikkate alarak e, hayaller kurmanızdır. O halde söylemek istediğimiz şey şudur ki daha rahat, daha mutlu, daha e, ekonomik sorunu olmayan bir yaşam, yani e, daha sağlıklı, daha güvenlikli, sevgi kazandıran, e, artı saygı duyulan ve bunların sonucunda da bu dünyada kendimi gerçekleştirdim diyebileceğiniz bir e, yaşam hayali işte sizlere çalışmanızı artıracak, temponuzu yükseltecektir. Dolayısıyla hayal kurmak güzel bir şeydir. Hayal kurmaya da devam ediniz. Ama unutmayınız ki bunları gerçekleştirmenin yolu çok çalışmaktır. Başarılar dilerim. Bu arada son söz olarak da şunu söyleyeyim. YouTube kanalımı izlemeye devam ediniz ve böylece kanalıma abone olmayı da unutmayınız. İyi günler diliyorum.